Kedilerin dünyasına hoş geldiniz. Bugün neredeyse her kedi sahibinin aklını kurcalayan bir soruyu ele alacağız. Kedimin cinsi ne? Benim kedim hangi ırka ait? Belki sokaktan sahiplendiniz, belki bir arkadaşınızdan ya da barınaktan getirdiniz. Ama her durumda aynı merak var. Kedinizin kökenini öğrenmek istiyorsunuz. Bu uzun videoda kedinizin ırkını anlamanın yollarını, hangi özelliklerin ipucu verdiğini, genetik testlerin ne kadar faydalı olduğunu ve safkan ile melez kedilerin farklarını detaylıca konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Kedi türü ve ırkı arasındaki fark. İlk olarak şunu bilmek gerekiyor. Kedi türü ile kedi ırkı aynı şey değildir. Tüm evcil kediler Felis catus türüne aittir. Ama bu tür içinde birçok farklı ırk vardır. İşte biz de kedimizin bu ırklardan hangisine daha yakın olduğunu anlamaya çalışacağız. Bazı ırklar uzun tüyleriyle, bazıları kısa ve parlak tüyleriyle tanınır. Bazıları çok konuşkandır, bazıları ise sessiz ve ağırbaşlıdır. Bunların hepsi bize ipucu verir ama tek başına kesin değildir. Sokak kedileri ve melezler. Türkiye'de en sık gördüğümüz kediler aslında melezdir. Yani belirli bir ırkın saf örneği değildir. Onlara genellikle tekir, sarman ya da van kedisi benzeri denir. Ama unutmayın, bunlar ırk değil, sadece desen tanımıdır. Yani tekir dediğimizde çizgili bir kürkten bahsediyoruz. Sarman dediğimizde turuncu beyaz desenli bir kürkten. Bu desenler kedimizin genetik geçmişini tam olarak göstermez. Melez kedilerin en güzel yanı ise eşsiz olmalarıdır. Hiçbir melez kedi tıpatıp aynı değildir. Gen havuzları geniş olduğu için genellikle daha sağlıklıdırlar. Bazıları safkanlara göre daha uzun yaşayabilir. Bazıları ise hastalıklara daha dirençlidir. Bu yüzden kedinizin cinsi her ne olursa olsun onun değeri değişmez. Fiziksel özellikler, kılavuz. Kedinizin cinsini tahmin etmenin ilk yolu fiziksel görünümüne bakmaktır. Kulak şekli, göz rengi, kafa yapısı, bacakların uzunluğu, kuyruğun formu ve tüy yapısı. Bunların hepsi bize ipucu verir. Örneğin kulaklar, Scottish Fold kedilerinin kulakları öne doğru kıvrıktır. Sphynx kedilerinin kulakları ise iri ve üçgenimsi yapıdadır. Gözler de belirleyicidir. Siyam kedilerinin gözleri genellikle mavi ve badem şeklindedir. Persian kedilerinin gözleri yuvarlak ve iri olur. Tüy yapısı ise oldukça çeşitlidir. Uzun tüylü kedi, Persian, Maine Coon, Norveç orman kedisi. Kısa tüylü kediler British Shorthair, American Shorthair, Siyam. Tüysüz kediler Sphynx. Kuyruk da ipucu verir. Norveç orman kedilerinin kuyrukları uzun ve kabarıktır. Manx kedilerinin ise kısa ya da hiç kuyruğu yoktur.
Fiziksel özellikler bir araya geldiğinde bize fikir verir ama kesinlik sağlamaz. Bir kediyi sadece tüyü ya da göz rengine bakarak ırkını atfetmek yanıltıcı olabilir. Davranışlar ve karakter. Kedilerin davranışları da ırk tahmininde önemli bir rol oynar. Siyam kedileri konuşkandır, sürekli miyavlar, sahibine cevap verir. İran kedileri sakin ve ağırbaşlıdır, genellikle koltukta uzanmayı sever. Bengal kedileri enerji doludur, sürekli oyun ve aktivite ister. British Shorthair kedileri ise hem sevecen hem de biraz temkinlidir. Ama unutmayın, her kedi bireyseldir. Aynı ırka ait iki kedi tamamen farklı karakterlere sahip olabilir. Bu yüzden davranışları da tek başına belirleyici değildir, bir ipucudur. Genetik testler. Kesin sonuç. Artık kedi DNA testleri oldukça yaygın. Tıpkı insanlar gibi kediler için de genetik analiz yapılabiliyor. Tükürük veya tüy örneğiyle kedinizin hangi ırklardan gen taşıdığı ortaya çıkıyor. Bu testler kedinizin sağlık risklerini de gösterebilir. Örneğin Scottish Fold eklem sorunlarına yatkındır. Persian kediler solunum problemleri yaşayabilir. DNA testi hem ırk hem sağlık bilgisi verir. Ancak sonuçların %100 kesin olmadığını bilmek gerekir. Neden kedimizin cinsini bilmek önemli? Merak dışında birkaç neden daha var. Sağlık. Bazı ırklar genetik hastalıklara daha yatkındır. Bakım, tüy bakımı, aktivite ihtiyacı, beslenme farklılık gösterir. Davranış, ırka özel karakter özellikleri anlaşılabilir. Ama tekrar edelim. Kedinizin cinsi onun değeriyle ölçülmez. Safkan ya da melez fark etmez, her biri sevgi dolu ve özeldir. Popüler kedi ırkları: British Shorthair, yuvarlak yüzlü, kısa tüylü, sakin ve sevecen. Siyam, konuşkan, zeki, badem gözlü, sosyal. Maine Coon, büyük kabarık tüyler, oyuncu, kocaman kalpli. Persian, uzun tüylü, sakin, aristokrat bir duruş. Bengal, enerjik, maceraperest, leopar desenli tüyler. Skold, kıvrık kulak, sakin, uysal. Norveç orman kedisi. Uzun tüylü, maceracı, doğal ortamda güçlü. Her bir ırkın kendine has özellikleri vardır ama unutmayın, sokakta gördüğünüz birçok kedi melezdir ve benzersizdir. Melez kedilerin önemi. Melez kediler eşsizdir. Gen havuzları geniş olduğu için genellikle daha sağlıklıdırlar. Hastalık riski safkanlara göre daha düşüktür. Davranışları ise tamamen bireyseldir ve sahipleriyle kurdukları bağ farklıdır. Bu yüzden kedinizin ırkını bilmek güzel bir bilgi olabilir ama olmazsa olmaz değildir. Gözlem ve araştırma. Evcil kedinizi izleyin. Davranışlarını not alın, tüy yapısını inceleyin, göz ve kulak özelliklerini gözlemleyin, veterinerinizden fikir alın. Kedinizi tanımak, onun ihtiyaçlarını anlamak ve bağınızı güçlendirmek için en önemli adım budur. Kediniz safkan olabilir, melez olabilir, tüyleri kısa veya uzun olabilir ama asıl önemli olan sizinle kurduğu bağdır. Siz ona sevgi gösterdikçe o da size karşılık verir. Irk sadece bir etikettir. Kedinizin değeri size kattığı mutluluk ve sevgidir. Onunla geçirdiğiniz her an, her oyun, her kucaklama paha biçilmezdir.
Ve işte bu yüzden hangi cins olursa olsun her kedi özeldir.